Bütün yüzlerini biliyor.
Birlikte fazladan bir gün daha geçirebilmek için. Sence bu riskleri göze almaya değmez mi Sinan? Söyle, değmez mi?
Hayır. Hayır, artık sen de bir kaçaksın Belgin. Beni yakaladıkları anda seni de yakalayacaklardır. Ve işte o zaman bir daha birleşmemek üzere ayrılmak zorunda kalabiliriz.
Ben hep burada kalalım demiyorum ki. Belgin'i ne kadar özlediğimi biliyorsun. Sen biraz daha iyi olana kadar gider, bir süre bir yerde saklanırız. Kendini daha güçlü hissettiğin gün biner bu tekneye, aynı senin planladığın gibi demir alıp bırakırız her şeyi arkamızda.
Peki ya bu tedavi işi nasıl olacak? Yani benim hastaneye girmem?
Sanırım her gün kan örneklerinizi almak için yanınıza gelebilirim. Örneklerden aldığımız sonuçlara göre de dinlendiğiniz yerde tedaviye başlayabiliriz ilaçla.
Bak, görüyor musun Sinan? O kadar da zor değilmiş hayatta kalabilmek. O kadar da zor değilmiş yol ne kadar karanlık olursa olsun ümit etmeye devam etmek.
Ancak biz şimdi dua edelim de kısa bir zaman içinde bir ameliyat zorunluluğu ortaya çıkmasın. Durumunuzun aniden kötüleşmesi halinde mecburen hastaneye yetiştirmek zorunda kalabilirsiniz.
Kaptan, kaptan jandarmalar geliyor.
Jandarmalar mı?
Evet.
Hay Allah kahretsin. Sen dışarıyı kontrol et.
Senin adamlar ötmüş olabilir mi kaptan?
Yok sanmam. Bunlar mutlaka kaçak avla ilgili olarak gelmişlerdir.
Kaçak avla ilgili olarak mı?
Evet. Hadi siz yine saklanın. Ben jandarmalar gidince size geri haber veririm.
Tamam, gel Belgin.
Ben ne olacağım?
Sen de bu arada beni bir muayene edersin doktor.
Nasıl?
Jandarmalar geliyor diye biraz heyecanlanmış olabilirim. Kalbim çok çarparsa korkma.
Geldiler.
Siz burada kalın.
Rastgele beyler.
Biz rast gelse de atmayız.
Yok memur bey. Bu mevsimde rastgele atmayız biz ağımızı.
Niyeymiş o?
Çünkü mevsim av mevsimi değil komutanım. Avlanmak yasaktır bu mevsimde.
Aferin size.
Biz denizi sizden daha çok severiz, merak etmeyin komutanım. Siz gelip böyle bizi kontrol etmeseniz bile biz denizi de içindeki balığı da korumasını biliriz. Değil mi Şevket abi?
Öyle.
E biz de böyle vesileyle bir deniz havası almış oluyoruz işte.
Aa o başka. İstediğiniz zaman gelip çoban salatamıza bandırabilirsiniz ekmeğinizi.
İzinli olduğumuz bir gün inşallah geliriz arkadaşlar.
İnşallah. Komutanım, bir sigaramızı içmeyecek misiniz ya?
Bir daha öksürür müsün kaptan? Sen biraz üşütmüşsün be kaptan.
Yo, o senin duyduğun denizin sesidir doktor. Deniz öyle ciğerlerimize dolar ki bazen hafif bir dalga yapar, bazen bir fırtına koparır gibi olur ama bizi hiçbir zaman hasta etmez.
Eh sen bilirsin. Sen denizi benden daha iyi tanırsın ne de olsa.
Tanırım ya tabii. Karımdan daha iyi tanırım vallahi. Bunlar niye gitmiyor artık daha ya?
<laughs> Demek adam şişenin içindeki balığa sen oraya nasıl girdin demiş he?
Evet, aynen öyle.
Bayılıyorum sizin şu deniz fıkralarınıza.
Daha bizde dolu vardır bu fıkralardan komutanım.
Bunları bir toparlayın da bir kitap haline getirin bari ya.
Kitap haline mi?
Evet, neden olmasın?
Ya vallahi komutan çok güzel söylüyor Şevket abi. Neden olmasın, olur bu ya.
Olur vallahi, niye olmasın?
Tabii ya, bir tane de imzalar bana verirsiniz artık o kitaptan.
Aa, komutanım. Sen bize değil, rakı şişesinden çıkan balığa imzalayacaksın kitabı komutanım.
Şu ilerideki kaptanın teknesi değil mi ya?
Evet o.
E gidip bir selam verelim, çoktandır uğramıyoruz diye adam kızıyor bize.
Nasıl komutanım?
İyi düşündünüz de komutanım, kaptan şu anda kestiriyor.
Kestiriyor mu? Bu saatte.
Komutanım.
Uyumuyordur canım.
Biliyorsunuz işte yaşlı adam yani.
Tabii canım, bu saatte uyur mu hiç kaptan? Gidelim biz de bir
Uyuyor ben de ama
Yok,
ziyaret edelim.
yani yattırıyor.
komutanım kaptan hasta.
Hasta mı?
Aa kaptan hasta.
Hastaysa gidelim bir halini hatırını soralım. Bir şeye ihtiyaç var mı diye bir soralım değil mi?
İnanmazsınız komutanım, çok hasta.
Bize kızar. Anlarım
Tamam
Ya bir
komutanım.
arkadaşlar.
bakalım adamı, belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Evet, bir ihtiyacı vardır.
Ama yapmayın.
Belki götürüp getirmemiz gerekebilir.
Komutanım ben gideyim bari haber vereyim. Siz burada durun.
Gidelim bir görelim kaptana da geçmiş olsun diyelim değil mi?
Komutanım durun, ben bir haber verip geleyim bari.
Evet işte gidelim kaptana da söyleyelim ne diyeceğimizi.
Bir saniye o zaman.
Yerinizde olsam tekneye hiç yaklaşmazdım beyler.
Nasıl?
Merhaba, ben Doktor Süleyman.
Merhaba doktor bey. Uzman çavuş Halil. Arkadaşım Cahit.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Merhaba.
Şimdilik kaptanın durumu iyiye benziyor ama bayağı bir istirahat etmesi gerekiyor. Ve büyük bir ihtimalle tekneyi tamamen karantinaya almamız gerekiyor.
Tekneyi karantinaya mı almanız gerekiyor?
Ne yazık ki. Hastalık bayağı bulaşıcı bir hastalık. O 2 haftaya kalkar ayağa ama size bir bulaşırsa...
Merak etmeyin, ben eldiven maske kullandım.
İyi, iyi o zaman.
Ben şimdi gidiyorum ama akşama ilaçlarla birlikte geleceğim.
Olur doktor bey. Aman geç kalmayın ha.
Tamam. Size de iyi görevler komutanım.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi komutanım, kaptanın atını soracaktınız ya.
Hadi buyurun komutanım.
Yok kardeşim, duymadın mı? Karantinaya almaktan falan bahsediyor doktor ya. Siz de buradan uzaklaşıp bütün limana sıçratmayalım bu hastalığı. Hadi sonra görüşürüz. Biz uğrarız yine.
Peki komutanım.
Olur komutanım.
İyi nöbetler.
Kaptan üzülecek ama.
Eyvallah.
İyi nöbetler.
Gidiyorlar.
Kaptan geçmiş olsun kaptan.
Hadi yürü yürü.
Helal sana doktor. Hızır gibi yetiştim vallahi. Evlat gelin artık, gidiyorlar. Gidiyorlar ama bu doktorun söylediği salgın hastalık yalanı yüzünden yarın daha kalabalık gelirler buraya. Onun için bir an evvel gidiyor muyuz kalıyor muyuz bir karar versek çok iyi olur.
İyi ki burası jandarma bölgesi. Eğer gelenler polis olsaydı ve onların arasında uzun boylu, yakışıklı, parlak kafalı biri olsaydı...
Parlak kafalı mı?
Evet, parlak kafalı. İşte o zaman denize atlamaktan başka çaremiz kalmazdı. Hadi Belgin, çantanı al gidiyoruz.
Demir mi alıyoruz yani?
Hayır, burada kalıyoruz. Çünkü her zaman olduğu gibi yine sen haklısın. Önce ellerinle beni iyileştireceksin, ondan sonra çıkacağız yola.
Canım benim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Yani demek siz sahnenin tozunu böyle yutunca...
Eyvallah, daha fazla dayanamadık. Hemen döndük İstanbul'a komiserim.
Tabii sizin tozunu yuttuğunuz sahne çok eski, bol tozlu bir sahne olmalı değil mi?
Ne?
<laughs> Yani nasıl bir toz yutmuşsanız diyorum. Yani sizin şu halinizle bile sizde süper bir kafa yapmış, olmayacak hayallere kaptırmış. Yani buralara kadar yola düşmenize neden olmuş ya. Ulan bravo o sahneye, bravo o sahnenin tozuna be.
Yok komiserim, hepsi bunun başının altından çıktı. Hatta daha çok uçkurun altından çıktı.
Ne? Uçkurun altından mı?
He ya, tutturdu bizim şarkı söylediğimiz pavyonda çalışan Gülü'yle Lale'yi çok özledim. İkisinden nikahlı karım yapacağım diye.
Oha yani ya.
Sade bir tanesini yapsam.
<laughs> Bu olur. Yani bunda kanuni olarak bir engel yok.
Ama şimdi ben nasıl karar vereceğim ki hangisini daha çok sevdiğime? Her biri ayrı bir tat biliyor musun komiserim?
Ne? Ayrı bir tat mı?
He.
<laughs> Cem, siz arkadaşla uzaktan akraba falan olabilir misiniz acaba?
Ne?
Ya onun da söylediklerinden sapıklık konusunda bayağı iddialı biri olduğunu farkına vardım da ben o yüzden şey ettim yani. <laughs>
Baba, ben artık bu tarihten itibaren nişanlı bir adamım. Yani çok ayıp oluyor.
Ha, ayıp oluyor. Ama senin nişanlı olman sapıklığın açısından neyi değiştirir?
Ulan senin...
<laughs>
Tayfun, kim bunlar?
Bunlar Erkan Ağa'nın sağ kolları oluyor.
Sağ kolları mı?
Yani işte hatta total olarak iki kişi oldukları için ve Erkan Ağa'nın doğal olarak bir tane sağ kol olduğu için ötekisi sol kol oluyor ama hangisinin sağ kol olduğunu hangisinin sol kol olduğunu ben de bilmiyorum.
Ne?
Ya ben niye böyle kötü espriler yapıyorum ya? Özür dilerim.
Şimdi ne yapacaksınız bakalım?
Hemen gidip Güllü ile Lale'yi bulacağız komiserim. <laughs>
Hala Gülüle Lale diyor ya. Hala Gülüle Lale diyor.
Ne diyeceğim lan? Hasan Hüseyin mi diyeceğim?
Önce Erkan ağamızı bulacağız ya oğlum. Önce Erkan ağamızı bulacağız.
Önce Erkan ağanızı mı bulacaksınız?
Evet. Önce Erkan ağamızı bulacağız.
Bakın en iyisi ben size bir bilet ayarlayayım da siz köyünüze dönün.
Ha? Olur mu komiserim ya? Biz daha yeni geldik. İki soğuklamadan hemen köye dönülür mü? Hem daha Güllü ile Lale'yi bulacağız. <laughs>
Hem de Erkan ağamızı bulacağız demek istiyor.
Ne oluyor lan? Ne tutup duruyorsun ikide birde?
İyi de beyler, Erkan ağanız çoktan köye döndü bile.
Erkan ağamızı bulacağız de.
He ya, önce Erkan ağamızı bulacağız. Kim bilir bizi görünce
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.